Motoserüven bu hafta Kahramanmaraş'ta belki de tarihin en kanlı katliamlarından birisine sahne olan ve o katliamın izlerini taşıyan ekstrem bir yerdeyiz. Burada yaşananları Kahramanmaraş'ta konuyla yakından ilgili Fatih Bey bize anlatacak. Vahşetin kahramanı tırnak içerisinde Ermeniler. Unutulan her katliam tekerrür eder. Benzer katliamları Ermenilerin biz 30 yıl öncesinde Hocali'de, Hankendi'de, Şuşa'da yaptığını, Ağdere'de yaptığını yine maalesef bütün dünya izledi. Çok şükür şimdi o beldeler yeniden asli hüviyetine dönüştü. Ancak işte unutursak katiller, caniler aynı eylemi tekrar etmekte beis görmüyor. İşte bizim de çok fazla değil, dağarcığımızı çok zorlamamıza gerek yok. 100 yıl öncesinde maruz kaldığımız, aslında dünyada çok bilinen ama Türkiye'de maalesef çok fazla bilinmeyen Zeytun katliamına dair arka planda kalan, o sis perdesinin arkasında nasıl bir çığlığın, nasıl bir insanlık onurunu, canını, çoluğu, çocuğu, kadını süngüleyerek metrelerce aşağıda sığ kayalıklara çarparak parçalanan cesetleri izleyen bir insan dışılığın izlerini burada takip edeceğiz. Hakikaten az sonra göreceksiniz o kanlı katliamın gerçekleştiği ve o katliama tanık olan köprüyü. Şimdi gidelim o kanlı köprüyü konunun uzmanı olan Fatih Bey'in anlatımlarıyla hep beraber görelim ve o tarihe tanıklık ve o tarihi vahşet nasıl bir acımasızlığa yol açmış beraber görelim. İşte köprü bu, kanlı köprü. Kanlı Köprüsü, tarihi Kanlı Köprüsü diye not da düşmüşler. Fatih Hocam buranın yerlisi, şu an Kahramanmaraş'ta ama yıllardır Facebook'ta veya farklı mecralarda bu ızdırabı duyurmaya çalışıyor. Şu gördüğümüz alan 500 yıllık Osmanlı mimarisi, Osmanlı eseri. 15. yüzyıl diyor.
Tabii 15 yani.
Burada 20 bin Ermeni yaşıyordu.
Doğrudur, 18 bin, 20 bin.
Bu 20 bin Ermeni ortalama ve Türkler de vardı bölgede serpiştirilmiş, özellikle çevre köylerde.
Evet, 20-30 hane.
Ermeniler ne zaman sıkıntı yapmaya başladılar ve o sıkıntının sonucu ne olmuş hocam? Yani neden rahatsız oldular? Çoluğu, çocuğu, kadını getirip burada neden attılar yani? Bunun arka planında ne var?
Bağımsız bir Ermeni devleti kurma hayalleriyle 1862 yılında ilk isyanları Zeytun isyanları başlamıştır. Ama ondan önceki isyanlar daha çok eşkıyalık üzerine, yol kesme, kervanları tehdit etmeden ibarettir. Fakat 1862 yılından sonraki isyanlar bağımsız bir Ermeni devleti kurma hayali ile yapılan ve dış devletleri kışkırtmasıyla yapılan isyanlardır. İsyanların en kanlı isyanı 1895 yılı Zeytun isyanıdır. Zeytun Osmanlı kışlasındaki esir alınan 400 civarındaki Türk askerini Zeytun'a getirerek burada ayak derilerine varana kadar çeşitli işkencelerle öldürerek,
Öldürüp attıkları var. Bir de kadın çocuk getirip buradan, çünkü birkaç tarih kaynak var.
evet,
Agassi'de bir İngiliz'in, bir Fransız'ın bölgede kalmış müfettişi olarak diyor ki çoluğun çocuğun o bağırtıları halen kulaklarımda, yani o insan evet kan gölüne dönmüş diyor.
evet, Agassi, evet, kan gölüne dönmüş.
Hocam bakınca yani insanın değil mi levli dönüyor.
Yani çok korkunç bir manzara var.
Buranın ismini alan Süleyman Binbaşı mıydı?
Süleyman Binbaşı.
Süleyman Binbaşı da yine bir kahpe pusuyla şehit edilmiş ve burası Süleymanlı olarak kalmış zannediyorum ama onun hikayesi nedir? 25 askeriyle beraber, o da ilginç değil, pusuya düşürüyorlar ve kahpece şehit ediliyorlar.
Evet. Tabii tabii. Tekke Manastırı'nda 25 Mart 1915 tarihinde Zeytun Ermenileri isyancılarını Tekke Manastırı'na sığındıkları ve en sağlam nokta olduğu için orada bir kale görevi görüyor manastır. Süleyman Binbaşı ise bu manastıra baskın düzenliyor. Yani askeri ilham vermek için en önde manastıra saldırıyor fakat manastırın içinden atılan kurşunlarla orada şehit oluyor.
Şehit oluyor.
Bunun yanında da 25 askerimiz aynı şekilde Ermenistancılar tarafından şehit ediliyor.
Buranın dağının her metresi ya da baktığınız her toprak ya da coğrafya parçası bir katliamdan bahsediyor.
Şehit kaldı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Size acılı bir hikaye anlatıyor.
Tabii tabii.
Bence biz esas manzarayı buradan gösterebiliriz. Çünkü olayın vehameti, dehşeti daha iyi anlaşılabilir. Bakın, dehşet bir şey. Bu taşlara çarparak şehit olmuşlar kardeşlerimiz, masum insanlar, ecdadımız, askerlerimiz, Osmanlı'nın şerefli, şanlı askerleri burada ve mazlum kadınlarımız, erkeklerimiz, yaşlılarımız burada. Şu gördüğünüz kayalara yukarıdan köprünün ucundan bırakılarak her iki tarafından da bu kayalara çarparak can vermişler.
O tarihi anlatımlarda da o manzaranın vahşeti, dehşeti çok açık bir şekilde canlandırılıyor ve altını çizerek söylüyorum, bunlar sadece Osmanlı'nın vakanüvislerinin ya da tarihçilerin değil, daha çok batılı kaynakların. Mesela bir Ermeni Agasi 20.000 rakamından bahsediyor. Başka bazı yabancı misyon şefleri ya da bölgede görev yapmış isimler hem köprü hem bu bölgedeki vahşetle ilgili çok daha acımasız manzaraların yaşandığını anlatıyor. Hatta uykularımı kaçırıyor diyor. Bir tanesi yanılmıyorsam bir Fransız. Yani halen hayallerime, rüyalarıma giriyor diyor. İşte biz unutulmaması adına, tekerrür etmesinin önüne geçmesi adına tarihte yaşanan bu olayı günümüze taşımaya çalışıyoruz. Kanlı Köprü sadece tek boyutlu bir hadise değil. Burada Kanlı Köprü'ye paralel Osmanlı'nın o Ermeni kanlı başkaldırılarına farklı tezahür eden kaynakları, eserleri, izleri de var. Onlardan birisi Abdülhamit Han'ın yaptırmış olduğu işte bu askeri kışla. Burada yaklaşık 2000-2500 asker konaklayabiliyor. Şimdi biz sadece bir duvarına görebiliyoruz. İşte burası en sağlam kalan duvarlardan birisi. Tüfek mazgalları var, irili ufaklı. Fatih Hocam'ın anlattığına göre bu uzanıyor ve biraz daha geniş. Avlusu var, tedrip alanı yani eğitim alanı var. Kışlanın ilk giriş kapısı. Alana giriş daha doğrusu, yani komplekse giriş diyebiliriz modern ifadeyle. Buradan da böyle. Bakın bu kışlanın kalıntılarının üzerinde evler var artık. Fatih Bey'in söylediği buralarda da subay evleri vesaire, komutanların evleri var. İşte Zeytin Ermenilerine karşı yapılan askeri o dönemin şartları içerisindeki belki de bölgenin en önemli askeri tesislerinden birisi. Bir vatan nasıl kurulur? O vatan uğruna kan dökenlerin, hakikaten toprağa düşenlerin eseri midir'in sorusu burada. Yanımızda, sol tarafımızda da Zeytin'in, o tarihi katliam beldesinin bu vatanı korumak için, Ermeni zulmüne karşı durmak için toprağa düşen Osmanlı askerlerinin, özellikle Süleyman Binbaşı'nın ve 25 arkadaşının naaşının bulunduğu mezarlık var, şehitlik var. Buralarda Osmanlı için, vatan için savaşmış şehitlerimizin naaşları yatıyor.
Kahramanmaraş'ın kahraman ünvanı almasında Zeytun efsanesinin de çok önemli bir yeri var. Binbaşı Süleyman, Jandarma Binbaşı Süleyman Bey'in mezarıyla şehit olduğu 25 erin temsili mezarı bulunmaktadır diyor. Tabii biz Fatiha'mızı okuyacağız. Duamızı edeceğiz bütün şehitlerimizin ruhu için. İşte Şehit Jandarma Binbaşı Süleyman Bey. İslam Devleti Başkanlığı 10.000 kadar silahlı Ermenistan Süleymanlı Kışlası'na düzenledikleri baskın esnasında kışla kumandanı Mira Tahsin Bey 50 subay ve 600 kadar erle birlikte şehit olmuş. Bu da ikinci bir. Yani Zeytun, halen Zeytun da deniliyor ama tabii daha çok Ermenilerin kullandığı Zeytun ismi Süleymanlı olarak değişmiş. Ancak halk arasında halen Zeytun da deniliyor. Burada da şehitlik. Bu da yani son dönem PKK'ya, işte terör örgütlerine karşı verilen mücadelede şehit düşen kardeşlerimizin, askerlerin veya görevlilerin metfun olduğu alan. Yani aslında 100 yıllık hikayenin özeti gibi hem Binbaşı Süleyman merhum Osmanlı komutanı şehit, hem de diğer şehitlerin olduğu yer. O vahşete direnen ve bugünü bize vatan olarak kılan şehitlerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle analım. İşte gördüğünüz gibi yine burada mezarlık. Onların mekanının cennet olmasını, Allah'ın o şehitleri bize şefaatçi kılmasını umarak tekrar geri yola revan olalım.